Evet sevgili dostlar, şöyle size manzarayı da bir gösterelim. Evet, işte biz bu cennet gibi vadilerin görüntülerine meftun olmuşuz. Evet, şimdi biz kıymetli Hasan Doğan'la beraber şu anda manastırın hemen altına geldik. Manastırın hemen altında yukarı doğru hafif hafif çıkıyoruz. Bakın işte bu kayanın burcunda manastır bulunuyormuş. Biz bunu bu sefer değişik olsun diye aşağıdan bir görüntülemeye aldık. Düşünebiliyor musunuz? Yani şurada şöyle bir yükseklikte, yani aynı Trabzon'daki Sümela Manastırı gibi yeşilliklerin arasında bu manastırın bulunduğunu ve Aziz Mamas adına adanmış bu yapının dünyanın tarihi ve turistik değerlerine ne kadar büyük bir katkı sağlayacağını düşünün. Ve karşıda da ikinci cam terası görüyoruz değil mi?
Evet.
Kıymetli, tam karşıda şu anda görüntüye geldi. Ondan sonra yani çok yakın bir mesafede. İnşallah buralar da değerlendirilir. Tabii gönlümüzden geçen de söyleyelim şöyle. Aslında şuraya da böyle kıymetli bir teleferik gider miymiş?
Teleferik. Şu terastan bu tarafa şöyle bir teleferiğin olduğunu düşün. Şu vadinin içinden geçtiğini düşün. Çok şahane olur yani.
Yani müthiş bir teleferik mekanına benziyor. <laughs> Evet, suyun geçtiği alanları görüyoruz. Yemyeşil vadilerimiz oluşmuş.
Aynen.
Ve aşağısı da şurada Selamkaya'ya mı gider burası şimdi?
Selamkaya gözüküyor zaten hocam bak.
Gözüküyor değil mi orada?
Şuradan gözüküyor. Şöyle gelirsen gözüküyor. Bak.
Evet, Selamkaya'yı gördük. Selamlayalım buradan, tam karşımızda Selamlı Kaya'yı. Ve altında da görüyorsunuz, manastırın altında da aslında kayaların içerisi oyuk değil mi?
Aynen hocam.
Yani sanki bir şehirde alçağda varmış gibi.
Yerleşim yeri gibi sanki.
Yerleşim yeri gibi gözüküyor. Ve burada ağaçlar gördük biraz önce. Ne ağaçları gördük? Alıç vardı. Alıç değil, kuşburnu.
Kuşburnu vardı. Karadut vardı.
Karadut, karamık çalısı.
Karamık çalısı vardı. Karadut vardı.
Karamık çalısı vardı. Yasemin miydi de?
Yasemin ağacı da çıktı oraya.
Yasemin ağacı vardı. Aman ya Rabbim. Burada bitki örtüsü bile ne kadar önemli, ne kadar güzel. Ve o gedene gedene bahçeleri görüyorsunuz şu anda. Evet bakın.
Eski bahçelerimiz tabii şimdi hep hozan olmuş, işleri bitmiş gibi gözüküyor ama eğer istenirse yine hayat bulur.
Bulur. Su gelirse her şey olur hocam.
Su gelirse her şey olur. Ne güzel laf, ne güzel laf. Ama eskiden su varmış burada.
Çokmuş hocam zaten. Yukarıdan geliyordu zaten.
Evet.
Yani yukarıdan geliyordu.
Ama şimdi arklar kapanmış.
Şöyle böyle sarkıklar bile oluşmuş bak. Şurada.
Evet, evet, doğru.
Şeyde sarkıklar bile oluşmuş bak orada.
Aynen, aynen, aynen. Aynen.
Bir de şöyle çevir.
Evet, gerçekten manzaraya bak. <laughs> İşte bu, işte bu. İşte niye bünyan diyenlere cevap bu. <laughs> İşte bizi bizeden unsurlar yemyeşil vadilerimiz ve sarımsaklı suyu gittiği her yere gerçekten büyük bir hayat veriyor.
Aynen.
Cennet gibi. Karşıda Kepez, karşıda Kurbantepe, Kepez'in hemen ardında Şeşe Bağları, hemen sağ tarafında Kösüre Bağları. Değil mi? Neler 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 neler. Kepez'in de ardı ayrıca Kepez ardı bağları. <laughs> Ve şu anda aşağı Gergeme tam önümüzde. Gerçekten güzel. Şu anda evet yeni bünyanda burada şekillenmeye çalışıyor. Ve sanayi sitesini görüyorsunuz. Ve arkada belediye evleri ve yeni yapılan, yol boyunca yapılan binaları görüyorsunuz sevgili dostlar.